Rüzgar oluşumu ve enerji üretimi nasıl gerçekleşir? Rüzgar, güneşin yeryüzünü eşit olmayan şekilde ısıtması ve basınç farkları sonucu ortaya çıkan hava hareketleridir. Güneş, yeryüzünün bazı bölgelerini daha fazla ısıtır. Bu bölgelerde hava ısınır ve genleşir. Genleşen hava, daha düşük basınçlı bir hava kütlesi oluşturur. Daha düşük basınçlı hava, daha yüksek basınçlı havaya doğru hareket eder. Bu hareket, rüzgarı oluşturur. Rüzgar enerjisi, rüzgarın sahip olduğu kinetik enerjinin elektrik enerjisine dönüştürülmesiyle elde edilir. Rüzgar türbinleri, rüzgarın kinetik enerjisini mekanik enerjiye dönüştürür. Bu mekanik enerji, bir jeneratör yardımıyla elektrik enerjisine dönüştürülür. Rüzgar enerjisi üretimi, aşağıdaki adımlardan oluşur. Rüzgar türbini, rüzgarı yakalar. Rüzgar türbininin pervaneleri, rüzgarın kinetik enerjisini mekanik enerjiye dönüştürür. Mekanik enerji, bir jeneratör yardımıyla elektrik enerjisine dönüştürülür. Elde edilen elektrik enerjisi, şebekeye aktarılır. Rüzgar enerjisi, yenilenebilir ve çevre dostu bir enerji kaynağıdır. Yanma, emisyon veya atık yaratmadığı için çevreye zarar vermez. Ayrıca fosil yakıtlara bağımlılığı azaltmaya yardımcı olur. Rüzgar enerjisinin bazı avantajları şunlardır. Yenilenebilir ve sürdürülebilir bir enerji kaynağıdır. Çevre dostu bir enerji kaynağıdır. Fosil yakıtlara bağımlılığı azaltmaya yardımcı olur. Maliyeti, diğer yenilenebilir enerji kaynaklarına göre düşüktür. Rüzgar enerjisinin bazı dezavantajları şunlardır. Rüzgar, değişken bir enerji kaynağıdır. Rüzgar türbinleri, kuş ölümlerine neden olabilir. Rüzgar türbinleri, gürültü kirliliğine neden olabilir. Rüzgar enerjisi, dünya çapında giderek daha popüler hale gelen bir enerji kaynağıdır. Rüzgar enerjisi santralleri, dünyanın birçok yerinde kurulmaktadır.